Dünya genelinde yaygın olarak görülen ve ciddiye alınması gereken bir enfeksiyon olan H P V, çeşitli sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Peki H P V nedir ve nelere yol açar?
H P V human papilloma virüsün kısaltılmış hali bir virüstür. iki yüzün üzerinde tipi vardır. Ancak e, bizim için önemli olan rahim ağzı kanserlerinin yüzde doksan nedeni human papilloma virüstür. altı ve on bir tipi genital siğillere neden olur. En sık gördüğümüz rahim ağzı kanser nedeni H P V on altı ve on sekizdir. Şu anda Türkiye'de ve tüm dünyada dokuzlu aşı dediğimiz H P V'nin en sık kanser yapan ve siğil yapan virüslerine karşı koruyuculuk sağlayan bir aşı var. Bu aşının içerisinde H P V altı, on bir, on altı, on sekiz, otuz bir, otuz üç, kırk beş, elli iki ve elli sekiz nolu tiplerine karşı bağışıklık sağlar. H P V aşısı virüs benzeri bir partikül içerir.
H P V aşısının uygulanması çocukluk döneminden başlayabiliyor.
Şu anda dokuz yaş ile kırk beş yaş arasındaki tüm kadın ve erkeklere yapılabilir. on beş yaşın altında iki doz yeterli, on beş yaşın üstünde üç doza ihtiyaç vardır. sıfır, iki ve altıncı aylarda yapılır ve şu andaki bilgilerimiz bir ömür koruyucu olduğunu göstermekte. Genital siğil oluşturduğu zaman genital siğillerin medikal ya da e, kriyo ya da koter dediğimiz haber H P V bulaşı nedeniyle oluşan siğilleri temizlemiş oluruz. Ancak H P V vücutta kalır. Bunu kendi bağışıklık sistemini güçlendirerek bağışıklık sisteminin yok etmesini beklemekteyiz. Bunun için de e, bazı e, ozon terapi, glutatyon, C vitamini gibi, e, stres yönetimi gibi bağışıklık sistemi güçlendirecek e, tedavilere başvurmak gerekir. E, Ayrıca kadının H P V bulaşı olup olmamasıyla alakalı düzenli kontroller bu yüzden çok önemli. Siğil yapan virüs tipi bulaşırken acaba kanser yapan virüs tipi de bulaştı mı diye e, rahim ağzından mutlaka H P V P C R dediğimiz e, H P V'nin diğer tiplerinin bulaşıp bulaşmadığını saptayacağımız bir test yapılmalı. Beraberinde simir testi alınmalı ve bu şekilde bir e, takip yoluna gidilmeli.